Dostlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bugün sizlere bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Çünkü ilk çektiğimde mikrofonu açmayı unutmuşum. Tüm video sessiz çekilmiş. Neyse, videomuza baş... E, bugünkü videomuzda sizlere Polonya'da alabileceğiniz en ucuz sıfır kilometre araçları sayacağım. on tanesini. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Öncelikle demek istiyorum, bu değerli vaktinizi harcayıp bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Burada sosyal medya hesaplarımı bırakacağım. Dilerseniz takip edebilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Dostlar, videomuza başlamadan önce şunu diyeyim. Polonya'daki kurallar nasıl oluyor? Polonya'da bizde Türkiye'deki gibi bu vereceğim fiyatlar vergiler dahil, yani vergiler çıkmış halinde değil. Size direkt brüt fiyatlarını vereceğim. Onun haricinde bu e, vereceğim fiyatlar birim olarak düşünün. Kesinlikle hani Türk lirasına falan çevirmeyin ki eğer çevirmek istiyorsanız da kendiniz de çevirebilirsiniz. Bakabilirsiniz eğer hani çevirdiğinizde bile Türkiye ile fiyat farkları nasıl, onları da e, söyleyebilirsiniz yorumlarda. Çünkü ben Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum maalesef ki. Buradaki fiyatları vereceğim. Yani burada ortalama bir asgari ücret kazanan bir artık ne bileyim üç birim, beş, beş bin birim ya da on bin birim ne kadar kazanıyorsa o kazanç üzerinden artık e, bu araçları alıp alamayacağını, nasıl alabileceğini zaten kendiniz de görebilirsiniz. E, <clears throat> şunu diyeyim, yalnız belli önemli noktalar var. Birincisi, benim kanalımda özellikle arabalarla alakalı oynatma listesi var. Yani o orada araba satın alım prosedürü, sigortalar, fiyatları, araba fiyatları, yani aklınız muayene, tekerlek değişimi, yani aklınıza gelebilecek her e, konu hakkında videom bulunmakta. Onu izle, oraya bakabilirsiniz kanalıma dostlar. Onun haricinde de size belli bir e, şeyleri, gerçekleri söylemek istiyorum. Bu e, Ulusal Ajans'ın, Polonya Ulusal Ajansı'nın e, istatistiklerinden alınmıştır. Özellikle araba sigortaları ortalama yüzde beş civarında arttı. Onları diyebilirim dostlar. Biliyorsunuz Covid bilmem ne, birçok savaş, her şey bir, bir şekilde çok etkiliyor. Onun haricinde yeni araba fiyatları ortalama son on sekiz ayla karşılaştırdığımızda yüzde yirmi beş artmış ve bu diyeceğim fiyatlar aslında normalde yüzde yirmi beş, yani dörtte bir daha ucuz fiyata alabilirdiniz ki doğru. Çünkü bu fiyatları ben genel olarak biliyorum, araba bakarken ara sıra bakıyordum mesela. Bu fiyatlar ne kadar fazla arttığını ve nasıl dörtte bir ucuza olduğunu ben hatırlıyorum. Ondan dolayı bunda gerçeklik payı var. Ve özellikle hem araba fiyatları daha da çok artacak. Çünkü bu Covid zaten her halihazırda etkiledi. Ukrayna'daki savaş da çok etkiledi. Çünkü Ukrayna'da birçok araba fabrikası, ne bileyim çip fabrikaları falan var. Bundan dolayı üretimdeki arz talep dengesi sağlanamıyor. E, talebe yetişemiyorlar. Ondan dolayı az araba olduğundan dolayı fiyatlar artıyor. Ayrıca arı sıfır aracı artık beklemek bile sekiz dokuz ay bekleyebiliyorsun bir aracı. Böyle bir e, dezavantajları da var. Ve ortalama bu Polonya'nın ulusal e, ortalama sigorta fiyatı altı yüz iki zlotiymiş istatistiklere göre.
Ve sıfır araba sigortası da ikinci ele göre de yüzde beş nokta beş daha ucuzmuş dostlar. Ve yani eğer yeni bir aracı araç aldınız, gerçi bu araç alımda ben tüm prosedürleri anlatmıştım o videoda ama yani ortalama plaka kaydı, yani tüm her şey, ruhsat bilmem ne, plaka kaydı, her şeyi yaptırmanın maliyeti ortalama Polonya'da yüz seksen zloty. Onu da size demek istedim dostlar. Şimdi sizlere Polonya'da alabileceğiniz en ucuz on sıfır model aracı sayacağım. Gelin en pahalıdan başlayalım, en ucuza doğru gidelim. Listemizin onuncu sırasında Türkiye'de çok popüler olan bir model, e, Opel Corsa. Bu diyeceğim fiyatlar e, en boş ve en düşük motor hacmine sahip araçlar olacak dostlar. Bu da aynen hiç en boş paketi, en düşük motorlusu olan Opel Corsa şu an Polonya'da elli beş bin yedi yüz doksan bir, yani Polonya zlotys. Eğer siz hani eğer hani kuru soruyorsanız ben burada kur söylemek istemiyorum dostlar. Google'a bir zloty kaç T L eder diye yazarsanız kendiniz çevirebilirsiniz. Çünkü zloty çok oynak. Ee, bu savaş durum bilmem ne her şey oluyor biliyorsunuz. Ondan dolayı zlotun değeri çok değişiyor. Onun için şu an vereceğim fiyat ya da kur, e, sizi yanlış yönlendirebilir. Çünkü bu videoyu iki ay sonra, bir yıl sonra izleyecek insanlar için farklı, e, değer olabilir. Orada da yanlış yönlendirmek istemiyorum. E, Opel Corsa dostlar gayet güzel bir araç. Opel son zamanlarda kendisini çok geliştirdi. İç dizayn olsun, dış dizayn olsun. Gerçekten çok fütüristik, gele-, gelecekten gelmiş araçlar yapıyorlar. Ondan dolayı ha ne kadar hani Fransız aracı ne kadar hani şey onu bilemiyorum. Hiç hayatımda Opel kullanmadım ama, e, en ucuz elli beş bin yedi yüz doksan zloty. Dostlar listemizin onuncu sırasında Dacia Logan var. Dacia Logan, e, gördüğünüz üzere dördüncü defa makyajlanmış olup beşinci defa makyajını görüp sonra full segment yenilenecek. Ve bu aracın şu anki en boş fiyatı, en düşük motorlu fiyatı elli dört bin zloty dostlar. Yani elli dört bin birim. Bilmiyorum Türkiye'deki, e, fiyatlar nasıl ama lütfen videoyu durdurun. Yorumlarınızı bekliyorum. Türkiye'de fiyatlar nasıl, sizce araba ucuz mu burada? Bunları da, e, video yorumlarında bahsedebilirsiniz. Diğer modelimiz de Citroen, Citroen'in C üç modeli. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında Citroen C biri üretmeyi bıraktı. Onun için C üç üretiyor. Biraz daha böyle crossover tarzında, biraz daha yükseltilmiş, iki üç milim yükseltilmiş diye biliyorum, e, aksları. Bir nevi bir e, kompakt S U V tarzı yapıyorlar. Bunlar çok revaçta şu an, e, dostlar. Bunun da fiyatı elli üç bin yüz birim. elli üç bin zloty, elli üç bin yüz zloty'ye bu aracı alabiliyorsunuz. En boşu ve en düşük motorlu versiyonu. Bu araçların güzel yanı işte dört kapılı olması. Böyle iki kapılı değil. Ondan dolayı iyi. Listemizin diğer sırasında Dacia Duster var. Bu Türkiye'de çok tutulan bir araç. Ne kadar hani çok ucuz olmasa bile e, Dacia Duster çok sevilen bir araç. Çünkü muadili araçlara baktığınızda mesela ne bileyim B M W X beş, belki hani yanlış biliyorsam lütfen yorumlarda doğru şey yapın. Çünkü S U V diye geçiyor. E, hani bu diğer pahalı segmentlere baktığımızda eğer hani çok boş bir araç istiyorsanız ama böyle fonksiyonel bir araç istiyorsanız Dacia Duster gerçekten çok dış dizaynı falan da çok Hırçın ama içi boş biliyorsunuz. Hani çok şey malzeme kalitesi beklememek gerek. Burada ne istediğinize bağlı ama burada Dacia Duster elli bir bin üç yüz zloty'ye satılıyor dostlar. Yalnız bu diyeceğim fiyatlar da ayrıca hani bu bayilerden e, müşterilere satılan e, tavsiye fiyatı. Bu fiyatlar e, düşebilir. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de dünyanın her yerinde olduğu gibi bayiler bazen çok büyük indirimler, fırsatlar yapabiliyorlar. E, bunlardan faydalanabilir. Daha da ucuza alma imkanınız olabilir dostlar. Listemizin diğer sırasında Toyota Aygo var. Bu da biliyorsunuz e, Japonların e, bir motor versiyonuna sahip en düşük, en boş paketi kırk sekiz bin dokuz yüz zloty. Gerçekten Toyota çok sağlam, güvenilir bir araç. Hani ne kadar Toyota Aygo küçük bir araç olsa da gayet fonksiyonel, e, giriş seviyesinde, e, fiyatı da gayet uygun diyebilirim e, Polonya standartlarında. Ha, bu tartışılır. İkinci el aynı fiyata daha büyük, daha büyük segment, eski ikinci el daha eski bir araç alınabilir ama burada sıfır araçlarda Toyota Aygo, bu aracı ben hatırlıyorum ya. Bu aracı ben kırk bin zloty'ye falan e, görmüştüm bundan bir yıl önce falan. Yani fiyatlar bayağı uçmuş. Diğer bir e, şey de Fiat Panda dostlar. Fiat Panda çok eski araç biliyorsunuz. Fiat Panda hala üretiliyor. Ben çok şaşırdım. E, ve bu aracı Fiat Panda'yı ben biliyorum. Hani birkaç yıl önce otuz bin zloty'ye yakın alabiliyordum sıfırını. Şu an bu aracın fiyatı kırk sekiz bin zloty. En boş paketi ve en düşük motorlu e, versiyonuyla Fiat Panda kırk sekiz bin zloty dostlar. Listemizin diğer sırasında Mitsubishi Space Star var. Ben bu modeli hiç duymadım. Mitsubishi çok şey değilim. Mitsubishi'nin şeylerini çok gördüm ben. E, pick-up'larını falan da hiç böyle binek araçlarına binmedim. Polonya'da özellikle e, bu sürücü ehliyet kursunda ya da kurslar ya da devletin genellikle araçlar Hyundai i yirmi ya da Mitsubishi kullan-, kullanabiliyorlar. Bu Mitsubishi Space Star'da şey gibi yani bu Toyota Aygo gibi aynı stand giriş segmentinde. Ee, normal bir araç, boş bir araç. Ee, en düşük motorlu, büyük ihtimal bir motor olması lazım. Onun da fiyatı şu an kırk dört bin dokuz yüz birim e, diyebilirim dostlar. Ee, hani Mitsubishi hiç kullanmadım, bilmiyorum siz kullandınız mı ama çok popüler değil burada, onu diyebilirim. Ee, segmentine göre değişiyor tabii ama genel olarak <clears throat> yollarda bu segmentlerde çok Hyundai, Hyundai mesela i onu çok görüyorum. Ee, onlar çok o, şeyde ya da Toyota Aygo'yu çok görebiliyorsunuz. Yaris da, Yaris biraz daha üst segment şeye göre, Aygo'ya göre ama onlar daha çok popüler. Listemizin üçüncü sırasında dostlar Dacia Sandero bulunmakta. Bu biraz daha herhalde sedan versiyonu. kırk iki bin dokuz yüz zloty'ye alabiliyorsunuz ve ben bu modeli ben hatırlıyorum yani otuz bin zloty'ye falan e, giriş seviyesinde satıyordum ben birkaç yıl önce ama şu an kırk iki bin dokuz yüz zloty diyebilirim.
Listemizin ikinci sırasında Hyundai i on var. Biliyorsunuz ben de Hyundai kullanmıştım. üç dört yıl Polonya'da sıfır almıştık. Hyundai i yirmi aktif. Hyundai gayet güzel marka, hiçbir sorunsuz, hiçbir problemsiz bizi götürmüştü ama sadece e, yani çok fazla şey e, irdelemek istemiyorum ama garantiyle alakalı çok büyük problemler yaşamıştık sattıktan önce, sattıktan sonra. Ee, ama genel olarak Hyundai Kore markası gayet güzel. Hani şey e, iç dizaynı olsun, malzeme kaliteleri falan hani ne çok kötü ne çok iyi diyebilirim. Yani orta segmentte e, verdiğim paraya değiyor gerçekten de. E, Hyundai i on'da kırk bir bin üç yüz zloty. Yani bu araç e, normalde bu dedik dediğim araçlar bu fiyata satılıyordu. Bu araçta yani yüzde yirmi beş artış var, evet ben bunu görüyorum dostlar. Yani bu aracı kırk bir bin üç yüz birime alabiliyorsunuz. Yani burada ortalama artık üç bin zloty asgari ücret desek üç bin iki yüz zloty. Hadi beş bin, altı bin ya da çok şeyse on bin, on beş bin kazandığınızı düşündüğünüzde burada birim olarak bu araçları bence çok rahatlıkla alabilirsiniz. Kredi çekebilirsiniz, para biriktirebilirsiniz. Hani bu hemen alacağınız anlamına gelmiyor ama alım gücü bakımından daha rahatlıkla alabiliyorsunuz dostlar. Ve listemizin birinci sırasında hangi araç var? Lütfen videoyu durdurun. Yorumlarınızı bekliyorum. Yazdınız mı yorumlarınızı? Tamam. Kia Picanto dostlar. Kia Picanto da aynı Hyundai i on ya da Toyota Aygo ile aynı segmentte. Ee, ebatları, şeyleri, her şey aynı. Giriş seviyesinin en düşük motorlu versiyonu kırk bin dokuz yüz doksan zloty'ye bu aracı alabiliyorsunuz dostlar. Hani genel olarak böyleydi. Gördüğünüz üzere en düşük araçlar genellikle Japon, Kore ya da Fransız araçları e, baktığınızda. Ee, eğer hani bu tip videoların gelmesini istiyorsanız, eğer özellikle bir de aklımda da şey var, elektrikli araçlar ne kadar Polonya'da, bunlarla ilgili teşvikler var mı? Bunlarla ilgili eğer ilgilen, e, ilgileniyorsanız, bununla ilgili video çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ne kadar çok e, şey olursa o kadar çok ben bu serilerin devamını da getiririm dostlar. Şimdi şöyle diyeyim, hani biliyorsunuz biz e, Hyundai'yi ilk benim aracım burada Nissan Micra'ydı. Yani ben de ilk geldiğimde burada hani sıfır araç almadım. Öğrencilik zamanında işte aldığımda Nissan Micra almıştım. O zaman da ne kadar almıştık ya, ben hatırlamıyorum. sekiz bin beş yüze almıştık. Yo on bine mi almıştık? sekiz bin beş yüze mi almıştık? Yo on bine almıştık, sekiz bin beş yüze satmıştık. Abi gidiyorum e, ekspertizlere bilmem ne, bir de para veriyorsun şeye, e, ekspertize falan, iki yüz elli zloty falan, zaten araba ne kadar. Ya hiçbir arabada değişmeyen parçası yok yani. Kilometreleri arttırıyorlar falan. Buraya gelen, gelmiş olan ya da gelecek olan birçok kişilerin maalesef ki başına gelecek olan şey, Polonya'da çok şey yapıyorlar. İkinci el araç almak çok zor ve güvenmek zor. Çoğu yüzde seksen araçlar kötü çıkıyor. Onu diyeyim. Onun için artık hani belli bir süre kullandıktan ve o kadar çok masraf yaptıktan sonra, yani düşünün şey benzin yağ kaçağı vardı. Bu şey motor yağı var ya. Ee, orada kaçak vardı. Bildiğin benzin alır gibi ben yağ alıyordum, yağ dolduruyordum. Çünkü bir ara bir şehir dışına çıkarken motor arkadan dumanlar gelmeye başlamıştı. Çünkü şey bildiğin yağ bitmiş yani, farkında değil. Ona çok paralar harcadım.
Ee, dedik ki sonradan hani eşim zaten bayan, hiç arabalardan anlamıyor. Ben yabancıyım, çok dil bilmiyorum. Gel uğraşmayalım, sıfır bir araç bakalım. Bütçemize göre işte bakıyorduk. Tüm bayi bayi gezdik. En son Hyundai'de karar kıldık. Hyundai i yirmi aktif. Yani üç dört yıl kullandık hiç problemsiz. Ondan sonra da dedik ki arabamızı değiştirelim. Ee, biliyorsunuz Sabri ile Sabri Biçen, Biçen Rentekar. Onlarla videom da bulunmakta. Bakabilirsiniz. Ondan e, B M W iki Gran Coupe aldım. E, onlarla ilgili videolar da kanalda var. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Onlar da yaklaşık hani e, bir ne kadar oldu ya? Bir, iki, bir buçuk yıl falan oldu herhalde. Bir yıl. Tam hatırlamıyorum da işte o videonun payla-, paylaştığım tarihe bakarım sonra. Siz de bakabilirsiniz. Şimdi şey yapacağım inşallah, e, gelecek ay arabayı leasing de almıştım. E, onu da üstüme alacağım. Ondan sonra borcu kapatacağım. Bu araç beni on on beş yıl rahat götürür dostlar. E, şu an genel olarak hani video böyleydi. Kısaca da kendi aldığım arabaları sizle paylaşmak istedim. Hani tabii sıfır almak e, kimsenin harcı değil. Ben de hiçbir aracım nakit almadım. Özellikle Hyundai ve B M W'yi zaten direkt cash al-, almadım. Yani almak da man-, bence hani mantıksız. Çünkü şu hele şu dönemde direkt elinde nakit bulundurman lazımken, çünkü yarın ne olacağı belli değil. Hani aylık taksitle ödeyebilirsin. Bunlar bence gayet güzel. Leasing de yapabilirsiniz. E, kredi de çekebilirsiniz ki ben hep krediyle zaten her işimi hallediyorum. E, kanalda ayrıca arabada araba kredisi çekmekle alakalı da video var. Kimler çekebilir, prosedürler neler gibisinden. Onlara da bakabilirsiniz dostlar. Videomuz böyleydi. Öncelikle demek istiyorum, bu değerli vaktinizi harcayıp bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz burada. Takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.